Dosyasını ya da Illustrator dosyasını nasıl kullanabilirsiniz? After Effects içerisinde hem onu hem de Collect files yapmayı nasıl kullanabilirsiniz? Ondan bahsetmek istiyorum. Öncelikle After Effects şurada, hayır, burada yok. Alt band. Mesela Illustrator dosyasını kullanacağım. Şuradan Composition Retain Layer Size olarak seçiyorum. Import dedim. Şuraya kompozisyon olarak geldi. Burada bütün parçalar ayrı ayrı. Animasyonunuzu yaptınız. En son göndereceksiniz. Render almadan. Öncelikle bir kez projenizi kaydetmeniz lazım. Diyelim ki şöyle bir alana alt band dedim. Şuraya kaydettim. A. Sonra bu dosyayı karşı tarafa göndereceksiniz ya da bir arkadaşınıza göndereceksiniz, o devam edecek ya da bir supervisor'ınıza göndereceksiniz, yöneticinize göndereceksiniz. File'ın altında Dependencies, Collect Files dediğiniz zaman bu aynı Illustrator'ın altındaki gibi kullanılan bütün dosyaları bir yere toplar. Şu sakın işaretli olmasın, sadece rapor oluşturur. Onun dışında her şey gördüğünüz gibi olur. Collect Files nereye olacak? Alt bantın içerisine A folder diye bir yer. İşte reklam, hatta şöyle Gokhan Aydın ad soyad reklam dedim. Kaydettim. Bakın açtı. İşte alt bantın içerisine Gokhan Aydın reklam diye bir klasör açtı. After Effects dosyası ve kullanılan dosyaları da buraya yerleştirdi. Sizin yapmanız gereken şu dosyayı zipleyip şeye atmanız. Size vermiş olduğum linke yüklemeniz. Bu kadar.